Zindanda bir ses. Sıvaları dökük sarı duvarlar, veremli bir rengi hatırlatıyor. Yüksek tavanları tabuttan da dar. İçinde yaşamak ölümden de zor. Ses beton, su beton ve ekmek beton. Avlu da betondan bir çukur sade. Her yönde Çin Seddi misali bir son. Bir hasret şarkısı çınlıyor dilde. Yalancı hürriyet mavi kapıda. Parmaklık buz gibi soğuk bu renkten. Demirden bir kafes, bir kuyu ya da bir parça dünyadan, nasipsiz gökten. Yaslan duvarlara erisin zaman, çayın buğusunda mahkum nefesi, sazımı kırmışlar, inlesin keman. Uzun koridorda gardiyan sesi, ağlamak donmuştur göz bebeğinde. Telefon sesinde buruk bir ahenk, iyiyim, mutluyum döner dilinde. Varılmaz bir sabah, erilmez dilek. Yağan yağmurlarda bir muştu sesi, uzun sürmez mahpus, kıble sonsuzluk, oruçlar perşembe ve pazartesi, asıl mahkumiyet, acı onsuzluk. Seccade serilir madde ötesi, kelepçe kırılır zindan, toz duman, dağıtır dualar kapkara sisi, yaraya tek merhem, hastaya derman, sabır yürekleri delen bir burgu, umudu göklere bağlayan halat, beynimde bir dolap, hep dönen kurgu, hayaller yürekte şahlanan kırat. Tiz perdeden bir ses duyuyorum ben, İçeri dışarıdan daha geniş yer, hapiste zincire vurulmuşsa ten, ruha açmış peçesini öteler, ruha açmış perdesini öteler. Necip Fazıl'ın e, Zindandan Mehmet'e Mektup e, şiirinden mülhem yazılmış bir şiirdir bu. E, zaten dinleyen kardeşlerim anlamıştır. Onun e, ruhuna, aziz ruhuna ithaf ediyorum bu şiiri. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum kardeşlerim.